Honor of Kings kule savunmasına dayalı bir MOBA oyunudur. Sürekli değişen savaş alanında oyuncular, düşmanın kristalini yok ederek karşılaşmayı kazanabilmeleri için temel farkındalığa sahip olmalı ve avantaj elde edecek stratejiler geliştirmelidirler. bir. Kazanma koşulları. Oyunun amacı düşmanın kulelerini ve kristalini yok etmektir. Bu nedenle kulelerin etrafında strateji oluşturmak kritik önem taşır. Kuleleri yok etmek altın ve deneyim kazandırır ve düşmanı geri püskürterek ormanı istila etmeyi kolaylaştırır. Üst kulelerini yok ettikten sonra minyonlar, normal minyonlar tarafından durdurulamayan süper minyonlara dönüşür ve oyunculara çok daha büyük bir avantaj sağlar. iki. Minyon dalgaları. Minyonlar itme ve savunmadan sorumludur ve karşılaşmanın kilit unsurlarındandır. Minyonlar kulelere saldırırken önemlidir ve düşman minyonları altın ve deneyimin ana kaynağıdır. Oyuncular verimliliği sürdürmek için gelen minyon dalgalarını temizlemeye dikkat etmelidir ve savunan minyonların yükünü hafifletmelidir. üç. Altın. Kazanılan altın miktarı, ekipman satın alımı ve savaşın gidişatı üzerinde doğrudan etkiye sahiptir. Minyon dalgalarını temizleyerek, kahramanları öldürerek, asist yaparak, ormanı temizleyerek ve kuleleri yok ederek altın kazanılabilir. Altın biriktirdikten sonra oyuncular düşman ormanına agresif bir şekilde saldırarak kadim canavarları öldürebilir, kuleleri yok edebilir ve avantajlarını sürdürüp sonunda kazanmak için takım savaşları başlatabilir. dört. Takım çalışması. İyi takım çalışması zaferin anahtarlarından biridir. Oyuncular hayatta kalmak için avantajlı durumlar yaratmalı ve takım arkadaşlarını desteklemelidir. Takım savaşları sırasında her sınıf kendisine verilen görevleri yerine getirerek etkinliğini en üst düzeye çıkarmalıdır. beş. Tempo. İyi oyuncular karşılaşmanın temposunu nasıl kontrol edeceğini bilir. Oyunun her bölümünde seviye atlamanın ilk dört dakikası, on ile yirminci dakikalar arasındaki takım savaşları ve yirminci dakikadan sonraki son kısım, bilinçli bir şekilde strateji oluşturmak ve fırsatları yakalamak, inisiyatif almanın anahtarıdır. Farkındalık ve tempo hakkında diyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere.